NOFROST buzdolabı boy bir metre yetmiş iki santim en yetmiş santim soğutucu bölmesi iki yüz altmış dört litre dondurucu bölmesi doksan üç litre olan bu buzdolabının fiyatı on altı bin dokuz yüz doksan T L. NOFROST buzdolabı boy bir metre doksan iki santim en yetmiş santim soğutucu bölme üç yüz kırk litre dondurucu bölmesi yüz elli litre olan bu buzdolabının fiyatı yirmi bin dokuz yüz doksan T L. KEYSMART buzdolabı boy bir metre yetmiş dört santim en altmış santim olan bu buzdolabının fiyatı on bir bin dokuz yüz doksan T L. KEYSMART çamaşır makinesi boy seksen dört santim en altmış santim olan bu çamaşır makinesi sekiz kilogram kapasiteye sahip olup fiyatı dokuz bin yedi yüz doksan T L'dir. KEYSMART bulaşık makinesi boy seksen beş santim en altmış santim olan bu bulaşık makinesi dört programlıdır, fiyatı da dokuz bin iki yüz doksan T L. KEYSMART bulaşık makinesi boy seksen beş santim en altmış santim olan bu bulaşık makinesi dört programlı olup ayarlanabilir fincan rafları da vardır, fiyatı da on bir bin üç yüz doksan T L'dir. KEYSMART çamaşır kurutma makinesi boy seksen beş santim en altmış santim olan bu kurutma makinesi sekiz kilogram kapasiteye sahip olup fiyatı da on bir bin üç yüz doksan T L'dir. KEYSMART çamaşır makinesi boy seksen dört santim en altmış santim olan bu çamaşır makinesi sekiz kilogram kapasiteye sahip olup fiyatı da on iki bin yedi yüz doksan T L'dir. Pirge bloklu bıçak beş adet olup sebze bıçağı on iki santim, mutfak bıçağı on altı santim, et bıçağı on yedi santim, dişli ekmek bıçağı on sekiz santim, şef bıçağı on sekiz santim olan bu setin beş yıl garantisi vardır, fiyatı da bin dokuz yüz doksan T L'dir. Pirge mıknatıslı bıçak beş adet olup sebze bıçağı on iki santim, et bıçağı on beş santim, şef bıçağı on dokuz santim, hamur kazıyıcı on santim, mıknatıslı bıçak tutucu elli üç santim soyacak olan bu set beş yıl garantilidir, fiyatı da bin iki yüz doksan T L'dir. Pirge çantalı beşli bıçak içeriğinde yirmi bir santim şef bıçağı on sekiz santim dilimleme bıçağı on yedi santim peynir bıçağı on iki santim sebze bıçağı soyacak ve rulo bıçak çantası bulunmaktadır. Ürünün aynı zamanda beş yıl garantisi olup fiyatı da bin üç yüz doksan T L'dir. Pirge ikili şef bıçak içerisinde bir adet on altı santim bir adet de on dokuz santim şef bıçağı bulunmaktadır. Aynı zamanda beş yıl garantisi olup fiyatı da altı yüz doksan dokuz T L'dir.